Gecenin ırmağında yüzüyor zambaklar. Yaseminler unutulmuş, tedirgin gülümser. Çünkü ayrılmanın da vahşi bir tadı var. Çünkü ayrılık sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Hiçbir anı tek başına yaşayamazlar. Her an ötekisiyle birlikte, her şey onunla ilgilidir. Yalnızlık, çakmak taşı gibi sert, elmas gibi keskin. Ne yanına dönsen bir yerin kesilir. Fena kan kaybedersin. Kapını bir çalan olmadı mı hele? Elini bir tutan, bilekleri bembeyaz, kuğu boynu, parmakları uzun ve ince, sımsıcak bakışları suç ortağı, kaçamak gülüşleri gizlice. Yalnızların en büyük sorunu, tek başına özgürlük ne işe yarayacak? Bir türlü çözemedikleri bu, ölü bir gezegenin soğuk tenhalığına benzemesin diye özgürlük mutlaka paylaşılacak. Suç ortağı bir sevgiliyle.
Oy felek, ji bo çi te ez hiştîm ji hevala. Emrê min 14 ye, ez xuya dikîm mîna kala.
Dilerim Allah'tan sızlasın içim. Uyan sunam uyan, uyan derin uykudan.
Çektiğim gönül dilinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan.
Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey. Hava, renk, eda, iklim. O benim zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Ben kalma kırat, pırlantadan kubbeler, belki 1 milyar Kıraat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana. Öleceğiz ne çare. O manayı bul da bul, illi İstanbul'da bul. İstanbul, İstanbul.
Eğitim ve öğretim sürecinin olmazsa olmazlarından bir tanesi de bu tür sosyal aktivitelerdir değerli arkadaşlar. Öğrencilerimiz kendilerini buralarda kendilerini ifade etme şansı buluyorlar, rahatlama imkanı buluyorlar. Bu anlamda bu tür etkinliklerde biz de öğrencilerimizi mümkün mertebe yalnız bırakmamaya, her türlü desteği kendilerine sunmaya çalışıyoruz. Çünkü sadece hayatın bu anlamda matematikten, edebiyattan, fizikten ibaret olmadığını düşünüyoruz. Bu türden etkinliklerin de insan için, hayat için gerekli olduğu anlayışıyla öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi bu anlamda diri tutmaya çalışıyoruz. Hepsine bu tür güzel çalışmalarından dolayı, emeklerinden dolayı huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Masaya biranın dökülüşünü koydu. Uykusunu ben kazandıracağım ben.
Siz de beni dinleyin. Pantolonlar hakkında çok enteresan bilgiler buldum. Milattan önceki çağlarda Çin ve Sibirya'da ata binmeyi kolaylaştırmak amacıyla
Adam koydu masaya dokuzu. Pencere yanındaydı.